Karaman'da ev yanıyor sandılar. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın Beyazkent mahallesinde bir evden yükselen yoğun duman, mahalle sakinlerini paniğe sevk etti. Olay, bin sekizinci sokaktaki müstakil bir evde meydana geldi. Mahalle sakinleri, evden çıkan dumanları görünce yangın çıktığını düşünerek yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Ekipler, evde yaşlı bir kadının bulunduğu bilgisiyle hemen harekete geçti. İçeri giren ekipler, yaşlı kadına ulaşmayı başardı. Ancak, yoğun dumandan etkilenme riski bulunan kadının evden çıkmak istemediği öğrenildi. İtfaiye ekipleri, içerideki dumanın kaynağını araştırdı ve tütün sobasından kaynaklandığını tespit etti. Sobanın kovasını dışarı çıkararak söndüren ekipler, durumu kontrol altına aldı. Bir süre sonra polis ekipleri, yaşlı kadını ikna ederek evden çıkarmayı başardı. Evin içindeki duman tahliye edildikten sonra ekipler olay yerinden ayrıldı. Bu olay, mahalle sakinlerinin dikkatli ve hızlı hareket etmesinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Yangın paniği yaşanmasına rağmen ekiplerin zamanında müdahalesi sayesinde olası bir tehlike önlendi. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.